Farkındaysanız bir topluluk içerisindeyken sürekli kendinizi analiz ettiğiniz bir yapı içerisinde. Yani böyle bedeniniz sanki ruhunuzdan uzaklaşıyor ve dışarıdan böyle sizi üçüncü bir göz gibi gözleyen, burada ne yaptın, elini kolunu nereye koydun, işte gözlerin içine bakabildin mi, kaşların nasıldı, vücut duruşun nasıldı, burada söz alabildin mi, almaman gereken yerde mi atladın, zamanlaman doğru muydu, söylediğin şey saçma mıydı, diğerleri sana güldü mü? Sürekli bunları böyle dışarıdan izleyen bir göz var zaten üzerinde. Zaten performans anksiyetesine de tam da bu yüzden giriyorsun. Olayın akışında kalabilsen zaten göz temasını da gayet rahat kurabileceksin. Ya da beden postürün de nispeten daha rahat olacak. Ama sürekli kendini dışarıdan izlediğin için bir türlü doğal ve spontan zaten olamıyorsun. O yüzden belki de bu maddelerin hepsinin en başında artık şu kendini dışarıdan izleme kısmını bırak. Nasıl gözüktüğün konusunda sürekli analiz yapmayı da bırak. Kendini bu kadar analiz ettiğinde emin ol çok daha rahat ve özgüvenli gözükmüyorsun zaten. Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde kendinizi ezik gibi hissediyor olmanıza sebep olan bazı davranışların neler olduğunu bugün size anlatmaya çalışacağım. Kendinizi eğer bu şekilde hissediyorsanız muhtemelen bir yerlerde değersizlik ve yetersizlik hissiyatları barınıyor zaten demek. Bir de bunların üzerine şimdi bu sayacağım davranışları da eğer istikrarlı biçimde neredeyse her ortamın içerisinde yapıyorsanız muhtemelen zaten kendinizin böyle hissettiği bir şey diğerleri tarafından da böyle gözüküyor olmasına sebep olacak. Şimdi bunlardan ilki beden duruşunuz ile alakalı olacak. Şu bizim göğsümüzün ön bölgesinin mümkün mertebe açık olması gerekiyor. Ama şimdi bugün bu anlatacağım maddeleri lütfen karşıtlıklarıyla birlikte düşünün. Yani bu göğüs bölgenizin açık oluyor olması, iletişime açık olduğunuz ve kendinize özgüvenli bir yapıyı ifade ediyor şu göğüs kısmı. Ama mesela bunun fazlaca açık olduğunu düşünün. Mesela kim böyle daha itici geliyor olabilir? Biraz daha böyle kasına kasına gerine gerine yürüyen tipleri düşünün mesela. Bunlar da oldukça itici geliyor, doğru mu? O yüzden bugünkü sayacağım maddelerin hepsinin belli bir ayarda yapılıyor olması gerekiyor. Şimdi daha ezik olarak gözüküyor olmana sebep olacak bu göğüs kafesinin gözükme mevzusu. Mesela şöyle bir hayal edin. Böyle biraz daha böyle ezik, kendini değersiz ve yetersiz hisseden bir karakter düşünün mesela. Farkındaysanız bu omuzlar içeriye doğru böyle bir kavis haline alacak, doğru mu? Ve şu göğüs bölgesi gittikçe ufalacak. Hatta biraz daha böyle boyun öne doğru eğilecek. Şimdi burası vücut postürünün duruşuyla alakalı. Bir de buna jest ve mimikleri ekliyoruz. Hatırlıyorsanız şöyle küçük Emrah duruşu dediğimiz bir duruş var. Yani şu kaşların yukarıya doğru şu şekilde çatıldığı, yani şöyle baktığınız bir ifade biraz daha karşı tarafta böyle acınası ve zayıf gözükülmesine sebep olduğu bir izlenim verecek. Bunu hatta işte eski Türk filmlerinde falan zaten biraz da böyle gariban, işte acınası, zavallı insanları tarif etmek için kullanılan bir beden duruşuydu. Bunlara göz teması kurmayı ikinci etapta eklememiz gerekiyor. Göz teması kurmak ne? Yani bir yerde birisiyle konuşuyorken direkt gözünün içine bakıyor olmanız, bu birazcık ilk etapta zor gelecek. Çünkü konuşurken mesela özellikle değerlendirileceğinizi ya da yetersiz hissedeceğinizi düşündüğünüz yerlerde ya da birilerinin sizden daha üstte, daha otorite konumda olduğu insanlarla konuşurken farkındaysanız mümkün mertebe böyle gözlerinizi kaçırıyorsunuz ya da böyle bir temas ediyorsunuz, sonra çekiyorsunuz, böyle ufak bir temaslar halinde oluyor. Ya da özellikle ilk tanışırken mesela, ilk tokalaşırken genelde ellerine bakıyor olmak ya da gözlerinin içerisine bir türlü bakamıyor olmak da yine buradan geliyor. Aslında mesela bunu birkaç egzersiz yaptığınızda, yani bir insanın gözünün içine bakarak tanışıyor olduğunuzda bunun ne kadar daha etkileyici olduğu kısmı ortaya çıkacak ve bunu siz de hissedeceksiniz ve bir süre sonra bundan keyif de almaya başlayacaksınız. Şimdi ben mesela bugün bu videoyu anlatırken sizin gözünüzün içine bakıyor gibi bu ekrana bakıp anlatmadığımı düşünsenize. Yani bir şeyler anlatıyorum ama Anlattığım şeyden aslında ben de çok emin değilim gibi falan. Biraz da böyle zavallı falan gibi bir halim var. İşte biraz da böyle omuzlarım falan düşük. Bu da olabilirdi tabii ki yani. Ama zaten bir de bunun üzerine derinlerde kendimi yetersiz ve değersiz hissediyorken vücut postürüm de evet sen değersiz ve yetersizsini fısıldıyorsa bu tarafa, o zaman sorunun 1 değil 2 oluyor. Hatta 2 değil 3 olmuş olacak. Kendi içlerinde de bir sinerjisi olacak çünkü. O yüzden biz burada evet kendini yetersiz ya da değersiz hissediyor olabilirsin. Bilişsel düzeyde değersiz ve yetersiz olmadığını zaten biliyor olmana rağmen böyle hissediyor olmanla uğraşmaya çalışıyoruz ya. O yüzden en azından istiyoruz ki ya bu beden duruşun, bazı yaptığın davranışlar ve hareketler sen zaten böyle olmak istemiyorken seni böyle göstermesin. Hadi şimdi buradan 3. maddeye geçiyoruz. Mesela şöyle nispeten daha zayıf gözüken, daha kendini böyle değersizmiş gibi hisseden insanların şöyle bir toplum içerisindeki davranışlarını hayal etmeye çalıştığınızda farkındaysanız böyle çok az söz alan, etliye sütlüye çok fazla dokunmayan, sanki orada bir fikir beyan etmesinin onun çok da hakkı değilmiş gibi hissettikleri bir şey sizde gözünüzde canlandırabiliyor musunuz? Bir soru soruyorlar özellikle mesela topu ona attıklarında bile ya ben bilmiyorum ki siz bilirsiniz, nasıl istiyorsanız siz karar verin, benim için hiç fark etmiyor ifadelerini çok fazla kullanıyor olmanız da sizi zayıf ve ezik olarak gözüküyor olmanıza sebep olabilir. Ya bir şey konusunda gerçekten fikriniz olmayabilir. Fikriniz olmadığı bir konuyu söylüyor olmanızdan daha doğal bir şey yok zaten. Bu da bence kesinlikle olgun kişiliğin bir özelliği. Ama hiçbir konuda da fikriniz olmuyor olamaz yani. Ama şunu düşünüyor olabilirsiniz. Yani benim fikrime gerçekten ihtiyaçlarım var. Ya da şu anda bu fikrimi söylediğimde herkes içinden kıs kıs gülecekse ya da mesela böyle bu kadar basit bir şeyde bile çok isabetsiz bir yorumda bulunacaksam diğerleri benim hakkımda ne düşünecek? Sürekli bunu düşünmekten dolayı fikirlerinizi söylemekten geri duruyorsanız işte bu zaten başlı başına daha değersizmiş, yetersizmiş ya da bu konuda herhangi bir fikri olmayan aciz, zavallı ya da belki ezik gibi gözüküyor olmanıza sebep olacak. Kendi kendinize verdiğiniz bu telkinleri adeta doğrulayan, o kendi kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz şeyi ortaya çıkartacak. O yüzden fikriniz olmadığı şeyde tabii ki fikrinizin olmadığını söyleyebilirsiniz ya da bu konuda çekimser ya da karamsar olduğunuzu da söyleyebilirsiniz. Ama elini vicdanına koy lütfen. Her şeyde de bir fikrinin olmadığı, hiçbir şeyin senin için fark etmediği bir ortamda da zaten senin de bulunuyor olmanın da belki bir anlamı yok. Belki de ait olmadığın bir yerdesindir. Onu başka bir videoda işleriz. Ama gerçekten senin için bir anlam ifade eden kendi bir görüşün varsa ve o konuya karşı da çıkıyor olabilirsin. Ama karşı çıktığında ya da farklı bir görüş söylediğinde ya da orayı destekler nitelikte bir şey söylediğinde bir eleştiri almaktan kaçınmak için bunları söylemekten uzak duruyorsan işte zaten bu da başlı başına seni zayıf ve ezik olarak görüyor olmalarına sebep olabilir. Kesinlikle olur demiyorum. Unutmayın, olabilir diyorum. Neden? Çünkü zaten farkındaysanız bir topluluk içerisindeyken sürekli kendinizi analiz ettiğiniz bir yapı içerisinde. Yani böyle bedeniniz sanki ruhunuzdan uzaklaşıyor ve dışarıdan böyle sizi üçüncü bir göz gibi gözleyen, burada ne yaptın, elini kolunu nereye koydun, işte gözlerin içine bakabildin mi, kaşların nasıldı, vücut duruşun nasıldı, burada söz alabildin mi, almaman gereken yerde mi atladın, zamanlaman doğru muydu, söylediğin şey saçma mıydı, diğerleri sana güldü mü? Sürekli bunları böyle dışarıdan izleyen bir göz var zaten üzerinde. Zaten performans anksiyetesine de tam da bu yüzden giriyorsun. Olayın akışında kalabilsen zaten göz temasını da gayet rahat kurabileceksin ya da beden postürün de nispeten daha rahat olacak. Ama sürekli kendini dışarıdan izlediğin için bir türlü doğal ve spontan zaten olamıyorsun. O yüzden belki de bu maddelerin hepsinin en başında artık şu kendini dışarıdan izleme kısmını bırak. Nasıl gözüktüğün konusunda sürekli analiz yapmayı da bırak. Kendini bu kadar analiz ettiğinde emin ol çok daha rahat ve özgüvenli gözükmüyorsun zaten. Şimdi şöyle diyecek olabilirsiniz tabii ki, yani bunu bırak demesi kolay ama bu böyle bırak denince bırakılıyor mu? Kesinlikle katılıyorum. Tabii ki bırakılmıyor.
Ama burası için uğraşabilirsiniz. Her seferinde birazcık daha az bu kendinizi gözlemleme kısmını tutabilirseniz, yani süreyi birazcık olsun kısaltabilirseniz, bir süre sonrasında daha fazla göz teması kurduğunuz, beden postürünüzün daha özgüvenli durduğu ve söyleyeceğiniz şeyin yargılanıp yargılanmayacağı konusunda çok fazla analizlerde bulunmadığınız, kendinizi sürecin akışına bırakabildiğiniz bir özgüvene ve rahatlığa ulaşabileceksiniz. Şimdi buradan 5. maddeye geçiyorum. Yine hadi şöyle bir gözünüzü kapatın. Şöyle kendini nispeten daha sizin tarafınızdan da belki zayıf gibi gözüken, ezik gibi gözüken insanların nasıl davrandığına bakın mesela. Özellikle bir topluluk içerisinde ya da birebir konuşmalarda ve görüşmelerde. Aşırı derecede kibar oluyor olma kısmı da size bu şekilde gelmiyor mu? Yani her söylenen şey karşısında böyle eğilip bükülüyor, çok fazla tevazu sahibi ve bunu fazla mesela oluyor o yerde, hatta hatırlıyorsanız fazla tevazu kibirden gelir. Böyle bir atasözü de var biliyorsunuz. O yüzden çok fazla, yani gereğinden fazla kibar olmanıza da aslında gerek yok. Gereğinden fazla kibar oluyor olmanızın sebebini bir düşünsenize. Altında nasıl bir şey yatıyor olabilir? Yani zaten karşı tarafa ben senin için bir tehlike arz etmiyorum, yani benden sana hiçbir zarar gelmez ifadesini üstüne basa basa anlatmak istediğiniz, altını çizmeye çalıştığınız yer zaten burası. Ya tamam, korkmayın, onlar zaten sizden zarar geleceği için endişeli değiller. Bu endişe size ait bir endişe. Eğer seni tehlike olarak çünkü görmezlerse bir şekilde senin de üstüne gelmeyecekler. Ya da seni bir tehdit olarak görmezlerse seni alt etmeye çalışmayacak olduklarını düşünüyorsun. Ama mevzu zaten alt etmek, dövüşmek, kaybetmek ya da yenmek değil ki. Ama fazlaca kibar olduğun bir yerde dolayısıyla aslında burada tam da ya benim üstüme gelmeyin, benden size zarar gelmez anlamını onlara vermeye çalışıyorken aslında belki de şu anlamı vermiyor musunuz? Yani ben sizin dediğiniz her şeye uyarım, sizin dediğiniz hiçbir şeye karşı çıkmam ve bana istediğiniz şeyleri yaptırabilirsiniz anlamına gelecek bir mesaj aslında vermiş oluyorsunuz. Sonrasında bu da nereye doğru gidiyor? Sınırlarınızı koruyamamaya doğru gidiyor. Zaten sınırları da koruyamadığında tekrar bu yine hangi döngüyü tamamlamana sebep oluyor? O ezik ve değersiz hissediyor olmana. Neden? Çünkü bu sefer de şöyle diyeceksin. Ya ben sınırlarımı da koruyamıyorum. Ezik gibi görünmeye geçtim. Böyle insanların karşısında süklüm püklüm olmaya da geçtim. Ya bir de yapmamı istemediğim bir şeyleri bana yapacaksın dediklerinde buna da itiraz edemiyorum. Neden itiraz edemiyorsun? Çünkü olduğundan fazla kibar gözüküyorsun ve diğer insanlara adeta hadi gel bana istediğini yaptır mesajı veriyorsun. Mesela bu ilişkilerde de çok fazla böyle. Özellikle mesela bir narsizmle olan ilişkiyi düşündüğünüzde, ya narsizmi çok fazla alttan alırsanız, almamanız gereken yerde alttan alırsanız, sınırlarınızı çiğnetirseniz, neden sınırlarınızı çiğnemekten geri dursun ki eğer buradan bir zarar görmeyecekse? Hatta sınırınızı çiğniyor olmanın bir avantajı olacak değil mi? Çünkü sınırınızı çiğnediğinde kendi istediğini yaptırtmış olacak ya da sizin istemediğiniz bir şeyi size yaptırtmış olacak. Bundan neden alıkonsun? Ya tamam, medeni bir insan tabii ki bir diğerinin sınırlarına riayet ediyor, onun hakkını gözetiyor. Ama insanların daha böyle ilkel dürtülerle, güdülerle hareket ettiğini düşündüğünüzde dolayısıyla kendi çıkarının olduğu bir yerde diğerinin çıkarını kendi çıkarı kadar gözetmiyor olması da gayet makul. Özellikle bir de bunu narsizm gibi bir patolojiyle zaten birleştirdiğinizde, ya senin sınırınmış, başkasının sınırıymış falan vesaire, orasında çok önem taşımaması gayet makul değil mi sizce de? Hadi buradan 6. maddeye geçiyorum. 6. madde de çok fazla bağımlı gibi gözüküyor olduğunuz. Evet, birisiyle mesela bir şeyler yapmayı istiyor olabilirsiniz, arzu ediyor olabilirsiniz ve buradaki bu dileğinizi açıkça dile getiriyor olabilirsiniz. Bu da yine belli bir özgüvenin işareti aslında. Ya seni kaybetmek istemiyorum ya da benim için değerlisin. Bunu tabii ki verebilirsiniz. Bunda hiçbir mahsuru yok.
Ama sensiz yapamam dediğiniz anda ya da hissiyat bu tarafa doğru döndüğünde işte karşı taraf tarafından daha böyle bağımlı, aciz, zavallı ve belki de ezik olarak gözüküyor olmanıza sebep olacak bu. Yine buradan hadi bunu narsizme bağlayacağım. Eğer bir narsist zaten kendisini vazgeçilmez, üstün ve çok değerli görüyorsa, onsuz yapamayacağınızı düşünüyorsa ve siz de bunu tasdik eden nitelikte ya evet ben sensiz yapamam diyorsan o zaman onunla olmanın bedelini sana bir şekilde tabii ki ödetecek. Ya bu narsist çok kötü bir insan olduğundan falan vesaire de değil. Sadece düşünce sistemi biraz daha ilkel çalışıyor. İlkel dediğimiz ne? Yani mağara adamlarının gibi falan onlardan bahsetmiyorum. Biraz daha çocukluktakine doğru çalışıyor. Yani 4 yaşındaki 5 yaşındaki bir çocuğun nasıl ki senin hakkını korumasını, empati yapmasını ya da belli durumlarda ısrarcı olmamasını beklemiyorsan o zaman narsistten de mesela bunu beklememek çok şaşırtıcı olmayacak. İşte ilkel dediğimiz kısım zaten 4-5 yaşındaki düşünce ve vicdan mantığıyla çalıştığı için buna ilkel diyoruz. Yoksa da mağarada yaşayan böyle saçı sakalına karışmış elinde sopa olan bir kaptan mağara adamı düşünmeyin tabii ki. İşte o yüzden eğer ona çok fazla bağımlı olduğunuzu, o olmadan aslında bir hiç olduğunuzu ona zaten anlattıysanız onun da sizi kendisi olmadan bir hiç olarak görüyor olmasında da bir mahsur yok. Şöyle bir düşünün o zaman, yani birisinin hayatta kalıyor olmasının sebebi bir diğerinin varlığı ise, yani bu ötekine bağımlı ise neye bağımlı? Bağımsız olan farklı bir adama, yani bireysel olarak bir insana, kadına, erkeğe bağımlı oluyor olma hali dolayısıyla bir diğerini, yani bağımlı olanı güçsüz, bağımlı olunana da güçlü olarak gösterecek. İşte o yüzden ilişkileriniz içerisinde bir güç ve güçsüzlük kavramı, birinizin çocuk birinizin ebeveyn gibi oluyor olduğunu hissettiğiniz yerde bir bakın bakalım, yani onsuz sanki yapamıyormuş gibi bir izlenim vermiş olabilir misiniz? Eğer bağımlı olunan kişi ya ben bir gün bir hata yaptığımda onu kaybedebilirim gibi bir endişesi yoksa, ben ne yaparsam yapayım o bunların hepsini kaldıracak gibi bir özgüvene sahip değilse dolayısıyla kendi hareketlerinde birazcık çeki düzen verecek. O yüzden bu sadece sosyal ilişkilerinizde değil, duygusal ilişkilerinizde de bir diğerine bağımlı gibi gözüküyor ya da bunun gibi hareket ediyor olduğunuz yerlerde sizi zayıf ve ezik gözükmenize sebep olacak. Buradan son maddeye geçiyorum. Son madde de kararlarını çok hızlıca değiştiriyor olmak. Ya bir konu hakkında bir kararın var ya da bir fikrin var. Hani ikinci ya da üçüncü maddede söylemiştik ya, bir konu hakkındaki fikrini ya da kararını söyleyemiyor olmak. İşte olur da mesela buna cesaret edersen bir gün ve fikrini söylersen, teorinin ya da hipotezin arkasında durduğunda karşı taraftan farklı bir hipotez geldiğinde, yani çok affedersiniz böyle çok kaba tabirle söyleyeceğim, omurgasız diyorlar ya, böyle gözükmek istemezsin. İşte böyle gözükmene sebep olacak şey de sanki az önce bunu savunan hiç de sen değilmişsin gibi karşı taraftan farklı bir hipotez geldiğinde kendininkini bırakıp ondan daha fazla onun hipotezini savunduğun bir yer olursa o zaman bu da maalesef senin ezik, yetersiz ve değersiz olduğun hissiyatını karşı tarafa verecek ya da sen de bir şekilde kendini bu kadar değersiz ve yetersiz hissediyor olacaksın. Bakın şunu demiyorum. Bir hipoteziniz vardır. Bir şey söylersiniz ve karşı taraf bunun karşı kanıtını sunar. Buna ikna olabilirsiniz ve buna ikna olduğunuzu ona söyleyebilirsiniz. Böyle istisnalar yaşanabilir. Şunu da demiyorum tabii ki, bir fikriniz varsa bunu körü körüne savunun ve karşı taraftan ne gelirse gelsin. Güçlü gözükmek için illa söylediğiniz şeyin arkasında durun. Bu da çok saçma. Ama yine hadi elini vicdanına koy. Bu bir olur, iki olur. Her seferinde senin söylediğin bir şeyin Aksini karşıdan duyduğunda bu duyduğun şeyin seninkinden çok daha mantıklı olduğunu karşı tarafa hissettirip ondan daha fazla onun düşüncelerini savunmaya başlarsan yok, bu olmaz işte. Peki. Umarım anlaşılır olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone olmadıysanız bu arada kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Eğer videolarımı da izlemediyseniz şu aşağı bıraktığım izleme listesine göz atmanızı öneririm. Görüşmek üzere.